Alfa lipoik asit aslında vücudumuzda bulunan ve vücuttaki her hücrenin enerji metabolizmasında görev alan bir maddedir. Bu özellikle antioksidan kapasitesinden ve enerji metabolizmasına olan desteğinden dolayı alfa lipoik aside bazı dönemlerde biz vücutta fazlaca ihtiyaç duymaktayız. Özellikle yaşlanmayla, yaşın ilerlemesiyle birlikte çeşitli enfeksiyon ve toksinlerin varlığında, özellikle diyabet gibi hastalıklarda ve obezite gibi hastalıklarda biz alfa lipoik asidin seviyelerinin düştüğünü ve hatta bu hastalıklarda, bu durumlarda bizim alfa lipoik aside olan ihtiyacımızın da arttığını bilmekteyiz. Alfa lipoik asit ne işimize yarıyor? Alfa lipoik asit dediğim gibi hücre metabolizmasında çok önemli bir rol oynadığı gibi aynı zamanda bağışıklık sistemi üstüne ve vücudun antioksidan kapasitesini artırmak amacıyla da sıklıkla faydalanabileceğimiz bir molekül. Bunun dışında özellikle yağ hücrelerinde ve sinir hücrelerinde de ihtiyacımız olduğu için insülin direnci, diyabet, obezite gibi hastalığı olanlarda veya insülin direnciyle başlamış durumlarda da alfa lipoik asit çok ciddi bir yardımcı molekül olarak elimizde bulunmakta. Ayrıca şeker hastalarında şeker seviyesini, şeker metabolizmasını düzenlemek için şeker seviyesini ayarlamak ve yine şekere bağlı özellikle sinir iltihabı olan kişilerde de bu iltihabı geri çevirmek açısından da alfa lipoik asit desteği hayati öneme sahip.